Şabak Hanım neler topluyor bugün? Bamya hasatı başladı Şabak Hanım. Şabak Hanım bamyaları topluyor musunuz?
Dökmüşe baksana ya.
Hani göster takipçilerimize.
Burcuk tabi.
Bürcük mü?
Hmm.
Evet arkadaşlar bakın.
Sorunu koyuyorum tamam.
Bamya hasadı. Şunlar küçükler büyüsünler biraz bari. Çok küçük be. Dişimize gitmez bizim, koluna gitmez o. Şöyle arkadaşlar bamyalar.
Ha yok daha yok.
He?
Ulan çoğaldırız bir kere daha toplarız gene.
Çoğaltırız ana. Annem bamya. Domatesler sarardı da bizim be. At yaprakları.
Kulağına.
Oldu gene oldu domates ha.
Yiyecek bu da Allah be.
Yiyecek domatesimiz oldu da.
Melemen var bizim evde.
Var mı benim ben kışlık?
Geçen seneden vardı.
Ne kadar var?
Bakarız.
Gene yaparız da.
Bir kasa git adama da.
Kışlık sos var mı kışlık sos?
Ha? Yok.
Yok mu?
Taksan kurumu.
Parçadan kuruyor lan anne.
Allah, tam vuruyor bunlara.
Bak şu bamya toplamaya ha. Bir de bamya arada koyuyor.
Gözün görmez.
Ha. Şurada ot var. Hop.
Bak baskın yok.
He?
Baskın yok.
Baskın yok da. Dökerle ne yapalım ona? Evet. Darı mancarları burada tohum çıkarıyorlar.
Ne bakacak ya?
Ha?
Ya, şu parçanın koyup sana.
Pörsmüşler mi?
Ha.
Şişko parçanla.
Baksana ya.
Allah Allah. Ana şalam kana.
Şuradan sonra mahvoldu bak gördün mü?
Su ister şimdi, su ister anne bunlar susamışlar.
Bunları yarın sulayalım sakın.
Sulamalı baksana, su ister şimdi bunlar da.
Hmm.
Aa şu domates gördün mü bak. Ay maşallah maşallah.
Yok gördün.
Domates. Gene domatesle domates gözüküyor anne da.
Güzel tabii oldu nasıl?
Yiyecek kadar domatesimiz çıkıyor. Şu bakın bamya topluyor. Bamya boyu geçmiş anne kız.
Hmm.
Ama hiç bamya toplamadık.
Dökmüş ne lan bu?
Dökmeye ki. Yağmur bozdu yağmur. Şu aralarda var.
Dört ben mi toplamadım ben?
He?
Dört ben ya.
Annem dört tane bamya topladı. Beşinciyi bularsak ne yaparız ki?
Maşallah bak biberlere. Bak.
Eee?
Vurup domates ulan.
Ürük domatesi dedim ya.
Parayla mı aldı?
Ha?
Aa bu.
Ona ürük domatesi.
Sarı, sarı teyze gibi dondurucu böyle topladı koyalım Hakan. Bütün bütün.
Hmm. Aha.
Bütün bütün e, tostu bak için koyuyoruz.
Tabii.
Bak ablayı bak Semra ablayı bakın biberlerine.
Ee.
Bak.
Geliyor.
Yok yok.
Bamya yok mu?
Yok yok ya.
Sık olduğu için mi yok acaba yok?
Yok.
Geçen sene daha sıktı. Domatese bak hastalık geldi arkadaşlar. Domatesler bir tuhaf oldular bizim ya. Ne yapayım Allah dedi oğlum. Ee?
Bak yok yok.
Aa bak bu domates de gitti anne. Baksana ya. Septim. Ne yapayım ben giderse. İlk domatese bile gidiyorlar. Baksanıza. Hastalık geldi domateslerime. Ne yapayım ben, Allah'ı dedi onu. Çok güzel gidiyor değil mi? Hastalık geldi. Kalanı bize yeter. Nasipten varsa kaşıktan yürürüz. Bamya topladık ya. Bak şurada bamya var. Anne baz bamya sık diktik aslında.
Nereye yol yaptın? Sen nereye yaptı geçen sene?
Seyrek, seyrek daha iyi oluyor aslında.
Karşıya su bozuyor bırak.
Bak ürük domatesleri.
Ne güzel yani.
Maşallah ne güzel dökmüşler değil mi? Ay ne güzel domates biber baksana.
Güzel bak.
Toplarız bunları.
Sera biberi gibi Hakan. Sır biber.
Ha. Şurada bahsettim biber dipler anne. Ha.
Soğudu soğudu akşama uçuyor.
Ay ne kadar güzel. Biber alayım mı?
Aldı zor yapalım.
Ay bismillahirrahmanirrahim. İlk hasadımızı topluyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel. Hah aldık. Biber aldık. Gelin bakalım bahçede her şey çıkmaya başladı. Bak burası azaldık azaldık diyor. Bak şu dökmüş. Şurada var. Bak şu da var. Su istela ya.
Yarın seni suya biberleri sulayalım.
Sulamalı ya.
Şu domates abi.
Topladım ana. Beş bamya toplamış anam. Beş biber var. Al, altıncı bamya.
Ne olacak bundan be?
Ne yapalım? Olan yeter. Bamya elim kaşındırıyor anne.
Bunun da aynı o.
Ay. Hasatlara başladık.
Bunu sulayacağım, bağlayacaktım. Bak bağladığımdan kaldı. Gördün mü?
Bağlanması lazım anne, yatıyorlar.
Yapabildin mi?
Pırasa bak canlanıyor yani suladıkça ne.
Aa, kalınlaşıyor.
Kalınlaşıyor kalınlaşıyor.
Bak güzel gördüm. Domates niyeti pörsümüş durmuş.
Tepeye de çıkmış olsun be dursun.
Bunu sulayayım Hakan.
Su isteli ana.
Bunu bağlarım yarın böyle.
Evet.
İki, iki sıra parçam domber diker yeteceğimiş bize.
Parça bak.
Seni parçan değil mi buraya?
Dikmemeyelim.
Bak.
Baksana bayağı şey ot da çadırda.
Şu mancalla iyi mancal almalı. Şunu da almalı orada.
Almalı. Domates domates yok ama. Şurada bir tane domates var. Olsun gene bir domatesini yürür. Tohum mu? Tohum dağılmazsa güzelse. Değil mi? Şurada var domates. Allah da var bak. Okey. Nane kokuyor mis gibi. Fasulye fasulye var mı anne? Bu da su isteli anne.
Sen yarın başın fiskiye de Hakan.
Takmalı ya.
Bak bak tohum kalsın Hakan bak.
Bak moru var. Moru yemek isterse moru hemen büyüyor la.
Hakan.
Ee.
Tanesi on beş milyon.
Abu kabak ne büyümüş ya.
Tohum olsun tohum.
Tohum olsun mu?
Ha.
İyi dursun bari.
Bırak.
Bu kabak da su isteyen mi?
Yarın hayatını bulur Hakan. Patates sarar da.
Patates be patates var. Patates çıkarmalı aslında.
Kök var.
Kok dursun bir şey olmaz koka.
Kök düşman değil mi?
Kok pişiririz.
Bayram yaptı da ne güzel olmuş.
Hmm.
Patates çıkaralım mı bosanda? Bak sararmışlar gördün mü patates ana. Bak patates sararmışlar. Bak bize ne tohumlanmışlar bizim. Bak arkadaşlar şimdi kabak patates çıkaracağız şimdi burada. Patates çıkaracağız. Bakın. Maşallah patatesi gördünüz mü? Canım.
Şu an sıraya dikeceğim.
Alacağım patates. Bak patates.
Ay ama bir hadi orada.
Bak bak. Bak arkadaşlar toprakta. Topraktan sofraya. Gördüğünüz gibi patates hasadı. Alana. Ne güzel baksana.
Pırasaya bak. Her yer yapraklar.
Çok güzel.
Yağmur yağsın birden bahçeyi temizleyelim biz.
Yağmur hocam mı?
Yavaş yavaş. Allah büyük.
Ay şey baksana ta doğuruyormuş da.
Daha doğmuş sabrı geleme elime.
Su isteyelim ana su. Şöyle. Size küçük küçük. Şurada falan var bak. Ay heye gitmiş ana.
Hmm.
Bak.
Allah bilir.
Ay kestim tırısını. Beyaz da var maşallah. Oluyor patkana.
Hmm.
Bak.
Ben bu var yarı kilo.
Vah
Kilosu on iki lira batı Hmm.
on ikileri mi? Bak şurada da var patates. Ha patates var. Gene var patates.
Tohumları aldım orada. Ay, sinekler var, ısırıyorlar da.
Maşallah.
Hacer abla çabuk ısırmış.
Hangi ağaç araba?
Kobi de.
Hangisi?
Şey, Selvi'ni.
Aa.
Havaya götürmüş, tabuyu da götürmüş. Evine giderken arkadan bir savdurmuş.
Ne? Aa.
İki, iki gün ama açıyor.
Tüh. Evet arkadaşlar. Al. Şuraya bak. Maşallah.
İlaç atacağım, ilaçla.
Tabii. Hak.
Ben bıçağı, bıçağı yersin, bıçağı vereceğim hakan. Pullu, pullu.
Hı. Görün patates çıktı.
Ne?
Güzel.
Ne diyoruz o?
Pırasa çok pırasa. Bezen toplamalı bir şey temizlemeli. Pırasa pırasa şimdi hani gı. Pırasa ya. Su istiyor bu garip.
Gönder oğlum.
Bir ot var şimdi baksana bunu bildin ya.
Var.
Annem marul tohum alacak şimdi marul tohumları arkadaşlar.
Bıçak değil ama.
Hani fasulye su istiyor la.
O tatlı küçük ama şey etli.
Hı.
Onlar tohum elimiz.
Hı. Anam marul alıyor.
Ot dolu bunlar da.
Fasulye kuruyorlar ne ya susuzlukta. Vallahi kuruyacak. Çiçekleri gidiyor ya.
Yarın da yarın bostanlar yapalım Hakan.
Fıskıyı takmalı sulansın bari. Anam marula çıkıyor şimdi.
Bakayım morullarda. Böyle morulları da bak morullar ağzı açmış da. Marul tohumu. Gördünüz mü? Bunlar marul tohumu.
Şu anda yok mu?
Ne yanda? O yanda da var. Var tohum olsun fazla.
Bunu çarşaf götürüyor, burada güneşli kurusun.
Al.
Şuraya bak, şuraya, şuraya koydu.
Ha tarlaya ha. Döküle buna burada.
Ben onu
Bak burada da var.
brandıra götürürüm, şuradan brandıra götüreyim ben. Götüreyim buradan.
Bak arkadaşlar marul tohumlarını aldık. Bunu kış günü ekmiştik ya pırasanın içine. Aha. Tohum işte. Marul tohumumuz böyle. Çok ot basmış hani pırasaya.
Allah. Tüh.
Sulamalı.
Buraya bir şey yapmadım.
He?
Buradan yukarısı hı, bir şey, bir şey yok. Soğan mı bu?
Soğan var. Salata yapıyorsun hani alsana soğan. Şu armut çok güzel. Anama bak be. Ana! Orada.
Soğan nerede lan?
Soğana nerede mi? Eyvah soğanlar gitmişler.
Nerede lan?
Bu soğan nereye gidecek lan ne?
Bak kok çevirmiş.
Çok güzel kokları var ne? Bunu çıkarmalı da. Dikmeli dikmeli. Bak. Gördün mü?
Tamam.
Fındık gibi gözlü kokları var anne.
Ne sokma ne?
Ne fındığı?
Ben?
Bak güzel kokları var.
Hmm. Ha, salata bak be.
Parayla alıyoruz biz bunun budasını ya. Epey soğan şey var. Bu nasıl çıkacağız bizden biz?
Böyle gezici işte. Kokunu arayacak şöyle.
Bak arkadan soğan çıkarıyoruz arkadaşlar.
Bu kadar çıkarmış.
Doda çıkarmış mı? Bak şurada var bak.
Kokunu şöyle bu şöyle.
Bak böyle.
Çıktı bak.
Ha ha. İri lagı.
Hı hı.
Almalı ha. Soğan çıkarmalı.
Yarın yapalım.
Soğan çıkarma yapalım yarın.
Yarın. Yarın bostanları yapalım.
Bakın arkadaşlar.
Suyu da da oraya. Şu moru
Yarın soğan çıkarma yapacağız sizden arkadaşlar. Koklu soğan.
Burandır götüreyim ben.
Otlanmış burası ne gı.
Aha, bakın bakın.
Bu soğanı tekrar dikiyoruz değil mi biz?
Ha göğüne gel.
İncilisi gelse ya. Balık ya.
Burandır götüreceğim.
İncirlerimiz olmuş arkadaşlar. Sürpriz olmuş bize. Bostanda incir, balık ya, bal. Bakın gördünüz mü? Balını gördünüz mü inciri? Maşallah, subhanallah. Anne! Telefonun sabitesini götürmesi ya. O kapının girişinde maşallah maşallah. Akıyor akıyor. İncir. Allah'ım yaratmış da yaratmış. Parçalanmış incir. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın Mevlam yaratmış da yaratmış. Gördünüz mü? Bal bu bal. Bal. Maşallah. Yarılmış.
Süt benden bereket Allah'tan ilk inciri yedik. Allah'ım bol bol versin her şeye. Hmm. İncirimizi ilk incir. Gör bak karta incire çatlamışlar. Ne güzel olmuşlar bunlar böyle. Ay tatlı tatlı yiyelim inşallah. Dedeciğimden babaanneciğimin ruhuna değsin bu incirler. Onlar diktiler bunu, onlar korudular. Şimdi kurtlar, kuşlar, böcekler herkes nasiplendi. Ya. Bak bu da çukundür tohumu. Pazı tohumu. Ay burada mor tohum var bizim ya. Bak arkadaşlar marul tohumları. Bunlar marul tohumu. E. Bak arkadaşlar marul tohumu gördünüz mü?
Ben onları aşağı taşıyacağım.
Anam şimdi marul tohumlarını buraya koyar. Şöyle şunu koparalım.
Bu da ıslak.
Olsun ben bir şey olmaz, gurur o. Açıkta gurur o. Armutla baksak yeni ama biz armutla pekmez yapabiliriz aslında. Gurur o, gurur ana. O yandan marul tohumlarımız var arkadaşlar. İncirler çok güzel anne. Balık ya.
Şey şuradan.
Ah çukundur'u kapatma. Tamam böyle iyi. Tamam. Bak şu pazı var, pazı yani şu. Annem morulları böyle attı üzerine.
Ses çıkmıyor.
Heh. Bak fındıklar da büyüyorlar burada. Ne güzel. Elmaya bak şu elmaya. Ah canım. Ay bu elma pekmez yoldu aslında. Niçin? Çok güzel bence. Bak burada fındık var. Fındık yemiş bak. Hani fındık böyle. Fındık böyle arkadaşlar. Bu fındık Ağustos ayında olmaya başla. Bayağı mor tohumumuz var. Tohum ekme zamanı geldi ama ana.
Ha?
Biraz da tohum ekiliyor.
Tamam.
Soğan yerine ekiliyor mu? Soğan yerine.
Bak ne güzel şimdi marul tohumu var baksana ya.
Onu da al. Çocuklar var burada.
Bakın arkadaşlar marul tohumlarımızı böyle koparıyoruz. Orada da var bakın. Böyle. Ay düşecek. Ki böyle.
Nasıl?
Ne güzel. Hadi bakalım. Şabak Hanım. Al bakalım mor tohumunu. Bak Ertem yaptı dut bak gördün mü?
Ha.
Neyle büyüdü?
Yağmur gidiyor.
Düzeliyor be.
Bak ipini şöyle bağlayacağım.
An kabakları gördün mü? Kabakları nasıl la?
Niye geliyor bak?
Bu da gelsin bu da şu taraf şunun yönü su şöyle ya. Bu taraf alsa kabak yönünü. Gol gol dökmez. Yavaş ana ha. Kapar mı? Ha. Kabaklarımız sulamına su isteyla. Şu tohum anne. Böyle. Böyle marul tohumlarımızı arkadaşlar aldık. Alana. Ay düşelim kız.
Hadi.
İncir gel.
Şimdi.
Ne güzel incir yiyelim.
Dışarılarda şilo.
Taşırız. Burada bir tane gelmez ana. Ah anam atıyor oraya.
Mesela dur onu burada.
Bak incir. Ne güzel.
Çıkın bir daha bak.
Tohum tohum ana.
Saçacağız bunu her yere.
Aha. Ne güzel bak.
Paşa.
Paşa mı? Paşa nerede? Kapatıyor bana. Al.
Bakın doluyor be.
Al. Anam damaklarım doluyor de ya. Al bakayım.
Şimdi
Anam dişini çıkardım de ya.
Bu katılan bilmez.
Al bak bu var. Bal gibi bak. Kat oğlum anne o sende. Ne güzel.
Aşağı ışıklar yok. Bak yine teli aşağı indirmiş oradan.
He.
Teli, yeni teli ekmin oraya.
Hı hı. Bugün de böyle. Şu evşimiş. Elhamdülillah. Karnımız doydu. İkinciden karnımız doydu. İkincinden. Güzel oldu. Çok güzel.
Maşallah. Efendim.
Bunları nerede bulacak ya?
Ben bahçedeyim, bahçedeyim abi.
Adam doğum günü başı komşu mu?
Ee. <laughs> Gel gel ince yiyelim, ince yiyelim gel. Gel bakay. Şaban agacığım. İncir yedim gel, incir yiyoruz biz.
İnciriniz oldu mu? İnciriniz oldu mu?
Olmuş olmuş.
Ha, maşallah.
Gel bakay, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Hakan'cığım.
Hoş geldin agacığım, hoş geldin.
Maşallah maşallah. Kendim işi.
Nasılsın? Ee, ne yapalım agacığım?
Nerede?
Merhaba abi, merhaba. İncir bakayım, incir bu olan.
Maşallah. Hakikaten olmuşlar.
He?
Benim hanım çok seviyor bunları.
Ya ya gelsin gelsin.
Zaten evi yanında da.
Aa bak incirler var aralarda.
Maşallah.
Şöyle şöyle yapacağım ile.
Ha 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 olmuş ya hakikaten.
Aa yaz inciri abi, bu yaz inciri.
Ha, benim vardı olmadı. Benim taşlarım ufak var, bütün şey gibi.
Olmadı mı? Bundan fidan alacak.
Ha.
Bundan fidan alacak agacığım. Ya.
Ha, hakikaten güzelmiş ha.
Ya işte. Şöyle.
Benim hanım koymuş senin şeyi buldu. Hakan'ın böyle doğum günü var dedi.
Aa. <laughs> Ya.
Ana.
Ben doğum günü agacığım.
O iki gün önce sana mesaj yazıyordu. Ben geç görmüş herhalde mesajı.
Görmedim. Bugün gördüm mesajı.
Ha. O zaman o zaman dedim biz madem böyle doğum günü var dedim.
Görmedim. <laughs>
Bir doğum günü ziyaret yapalım.
Aa iyi ettiniz agacığım. Al bak incir. Ağacı yıkarsın ama da.
Ha, vay vay. Gerek yok Hakan'cığım. Bu kadar yeter, bu kadar şey yapma.
Kalırını. Olsun olsun abim olsun.
Hakan'cığım birazdan yeter.
Nasip nereden nereye? Evet arkadaşlar. Misafirimizden nasibini aldı. O eve gidiyor. Ben de eve, ev yöne gidiyorum. Ağla hava. Oradan geçemedik. Şimdi evimize gidiyoruz. Doğum günüm için. Gelmişler. Sağ olsun hem doğum günü ziyareti. Allah razı olsun. Ne güzel sürpriz. Gidelim bakay. Oy anacığım. Ne güzel. Bugün bahçemizden şöyle gidiyoruz. Ana bakır aldı mı ka? Gidelim bakay. Fasulye ya su isteyelim ana. Evet arkadaşlar. Terlikler pat pat ediyor ayağımda. Bak şurada fasulye de var. Hemen su isteyelim mübarekler ya. Ne yapalım sulayacağız. O arada kabak var değil mi? Nasıl olacak? Bak kara kabak burada da var. Aynen. Ne büyümüş kara kabak. <laughs> Şurada ırık domatesi var. Gördünüz mü? Irık domatesi var burada. Ay boynum bayağı yanılmamış değil mi? Boyun altım bayağı yanılmamış. Allah'ım. <laughs> Gidelim bakalım eve. Hafize abamın yanına gidelim. Hafize abamı. Geçen sene gelmişti Lavni abi. Ben tanıyorum abime, Şaban abime. Efendim Hafize abamı. Bu sene de inşallah gene karşılaşacağız. Onlardan bu örük domates, domates de. <laughs> Ay anacığım. Ne güzel bu sene günü görmek. Heh. Ee. Hafize ablacığım hoş geldin, sefa geldi. Bak.
Hakan, insan doğum gününde bahçede çalışır mı?
Ey. Kız ablacığım ne yapayım ben? Hoş geldiniz bakın. Hoş geldin, sefa geldi.
Ha, hoş bulduk bakayım. Hadi.
He?
Abi hoş geldin
Hadi hoş bulduk.
Sağ benziyor oğlum.
tekrardan.
Ha benziyor teyzeciğim.
Adacığım.
He, biri babaya benziyor değil mi?
Sağ ol, sağ ol
Hadi.
Maşallah, maşallah.
dayıcığım. Teyzeciğim hoş geldin bakayım.
Sağ ol, hoş bulduk.
Nasılsın, iyisiniz?
Doğumunun kutlu olsun, iyi sağ olun.
Sağ ol teyzeciğim, sağ ol, Allah razı olsun.
Sen nasılsın?
Evet bugün.
İyisin yavrum.
Evde işten geldim
Şey,
Buyur abi.
ya.
otur hadi.
Ben hayvanları aşağı biçtim.
Oturuyorum ablacığım. Ya işte böyle arkadaşlar, böyle
Aldım.
Nerede, nerede çalışıyor?
takipçilerimizden. Ee,
Anne, bu köpek de geldi.
Havaalanı abi.
Bunu kim koymamış buraya?
Ha, burada
ah ko
Evet.
para toplarken görüyorum ben de.
evyen treni koymuş bir sahip çıktık ablacığım.
Ha?
Para toplarken görüyorum parkta.
Ha otoparkçı bu evet.
Görüyor musun beni orada?
Ee,
Ha ha.
<laughs>
Yok, geçerken gördük
İ- İncir yok mu Hakan?
Geçerken mi gördük?
çıkarsın Geçti o.
Ee, yok nasip incir sizeymiş.
ha,
Ha,
Nasıl bir herkes nasıl bir?
Tepelerinde çok var da aşağılarında iki üç tane.
Evet, yaşa doğru aynen.
erken incir.
Erken incir bu.
Erkek evet.
Burayı ne yaptı?
maşallah.
Çok güzel oluyor.
E?
Dur, dur bir dakika.
Çok güzel oluyor. Ben de elimi yıkayayım da biz misafirlerimizden sohbet edelim.
Bunu.
Hı.
Böyle Şaban abi. Bu abim kim oluyor?
Bu da bizim köylü Karapınarlı.
Ben de
Öyle mi?
Bu da Karapınarlı.
Karabağ'da, Çaycuma'da kalıyorum ben.
Ha, ne güzel, ne güzel.
Ha, orada da Çaycuma'da da yakınız.
Bunlar, bunlar sizi bakıyorlarmış lan ama ama şey değiller.
Ne güzel komşu Bakıyorsun değil mi dayıcığım?
Hakan, dünden bilseydim vardı ya, fotoğraflı pasta yaptıracaktım.
Hakan sen var ya eyvah. O da geldi.
Aa, gördün mü?
Facebook'un yazdı.
Ay.
Ya.
Aa, niçin zahmet etti ya abacığım?
He.
<laughs> Ablam bize.
Evet. Hakan Hakan arkadaşı.
Buna da tatlı ya. Hadi doğum günü kutlu olsun.
Aa, hediye göndermiş. Ay ablam benim.
Tekrar.
Teşekkür ederim ablacığım benim. Sağ ol ablam.
Hadi.
Düşünmeyiz yeterli.
Ha benim oğlumdan küçük.
Ablam bak. Öyle mi?
Evet.
Ablam bak hediye götürdü. Teşekkür ederim. Çok sağ ol ablacığım.
He bunda. He çikolata var.
Allah razı olsun.
Aa he götürmüş.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol ablam.
He.
Böyle ablamız
Bunlar da mı Almanya'da?
He Ömür Bey
Evet.
<laughs> pasta da götür.
bunlar.
Ay, düşünmeyiz yeterli ablam benim. Sağ ol.
Şimdi her şey benim.
Bunlar da Almanya'da.
Hakan.
<laughs>
Benim de bir küçük hediyem.
Aa sen de aa teş...
Evet.
Çam sakızı çoban armağanı.
Ay sağ ol ablacığım, sağ ol.
Yaşayın olsun.
Ablam da hediye götürmüş bize.
Ha.
Sağ olsun.
Biz bunlar hep ha.
Allah razı olsun. Sağ olsun. Düşünmeye yeterli ablacığım. Siz gelmeniz en büyük hediye.
Evet aynen.
En büyük hediye siz gelmeyiz. Sağ olun. Çok mutlu ettiler bizi. Sağ olsunlar. Yani takipçilerimizi çeken ben.
He.
Zaten ee, Hafize, ha, ha, Satı mı ya komşusu ya?
Satı bana.
Ha ha evet.
He.
Evet, dedi ya.
Ha?
Abi
Sa
Evet.
Satı da ekmiyor değil bunlar havizi.
Satav'ın kom Gışar.
Benim kız arkadaşı.
Kız arkadaşı, okul arkadaşı, kız arkadaşı.
Nerede o? Nerede oturuyor?
Marangeli'de.
Ya ya.
Köylüsü.
Geçen yıl gelmiştiler.
Burada Ecek'le.
Evet.
Ecekler.
Bu sene de aynı şekilde abamla görüştük.
Görüştük Satı'yla biz. Görüştük.
Sizden de görüştük.
Ben ilk geliyorum.
Abam ilk geliyor.
Ben.
Komşuları. Hoş geldin, sefa geldin.
Bu da Karapınar.
Karapınar değil mi?
Evet, Karapınar'da.
Ha, Karapınar.
Kara, Karabuhar'dan.
Evvelsi gün sen Ramazan dek geldi herhalde şeyde, siz şeyden e, trenden indikten sonra e, Karapınar'da ben Şaban
He, he.
Ha evet.
abini ha, ha
İstasyonda.
Düğüne giderken evet ben tanıdım.
düğüne giderken ha, evet, evet, tabii anlayamadım ama şey e, havizi deyince şey ya, yenge çıkarttı yani.
Ha senin Şaban adam deyince tanıdım. Ha ha ha. Oran çıkardım. Böyle anam
Değil mi?
Evet, Havizi abi evet.
<laughs> annem ben öyle dedi. Ben çok çıkardım, ben hapiste dedim orada.
Evet, yaşa yaşa doğru.
Karapınar'dan da komşuyuz, burada da komşuyuz.
Öyle mi?
Baba senin
Ne güzel,
Ya.
tanıdıkları şeyler falan geliyor.
ne güzel.
Ertan'ın halası falan geldi buraya.
E,
Müzeyyen abla.
Geldim.
Müze, ha Müzeyyen abla. Tabii.
Komşular bunlar.
Öyle mi? Müzeyyen abla Almanya'da şu an.
Karapınar. Evet. Gitti mi bilmiyorum.
Kızları var, Aynur abla, Leyla abla.
Çıkan hafta daha burada. Ama buradaydı.
Burada mı? Geldim teyze.
Bir hafta, bir hafta önce ben görüştüm Karapınar'da.
Ha ben geldiğini bilmiyorum.
Kim anlattı? Ben anlayamadım sizin taşını.
Şey e, taşları hısım oldu ya.
Hayır.
Kuru Mehmet'e.
Taşları isim
Ha.
Leyla ablanın.
Taşı.
Halise ablanın gelinin annesi.
Ha ha.
Ha tamam Zeyen.
Ha, Müzeyyen.
Ha ha Müzeyyen.
Tabii ondan da Karapınar'da komşuyuz.
He. Bunlar yani burada
Ya, burada değil mi şimdi? Geldiler mi?
Burada burada.
burada ben görüştüm.
Ha.
Ha, Müzeyyen teyzemi göremedim ben bu sene.
Ha.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Burada Leyla'nın annesi.
Burada değil mi?
Evet, evet.
Onlara da selamlar.
Halise abla da köklerden yüz Halise ablayla da.
Değil mi?
He.
Ha Halis abla geçen de havalanındaydı.
Taşlarından.
Yaşa.
Taşlarından.
Evet.
Ha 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 havalanındaydı, gördüm onu.
Hmm.
Halis abla onun.
Bu şeyler taşlar benim şeyim oluyor.
Eşya mı gönderdim, şey gönderdim.
Akrabam oluyor.
Siz hep akrabasınız zaten.
Ha, ha, akrabam
Bir
Evet, evet, evet.
oluyor.
Karapınar yak.
Dededen doğru akrabam oluyor onlar.
Ne güzel.
Evet. Bak o Asim abi diyorsun ya, o da bizim köylümüz.
Evet. Evet. As, Dağlı.
Asim.
Ha, Dağlı.
Dağ, Dağlı, Eray
Ha?
Ha
Dağlı diyorsun ya.
Asım
He,
Asim evet,
abi.
he.
onlar da Karapınar'dan.
Ha, onlar akrabam.
Sen orada Şenol Hoca diyorsun ya, Şenol Hoca'nın evinin arkasında benim evim.
Ha.
Senin de mi
Abo.
Okul
Ha?
orada?
Ha.
Ha bak bak.
sokaktayım ben. Dar sokak var ya.
Ha, ha,
Maşallah.
He.
Hep orada,
ha, aynen.
Aa, çalılar uşağa giderken
herkes orada bizim takipçilerimiz.
He, he.
Ha, yaşa.
Bu ya geçiyorsun.
biz geçiyoruz oradan çekim yapıyoruz ya.
He.
Evet, aynen.
Sağ
Hı, okul yönünde benim evim hemen.
Değil mi?
Ay ne güzel ya. Sizleri böyle görmem. Bak incir nasip oldu.
Ha.
İlk de gördük, defa gördük böyle inciri.
Ya değil mi?
Ha.
Ha.
Kahvaltı olmuş biz de gelin.
Asıl ha,
Tepelerinde var.
Bak.
Tepelerinde.
kavun karpuz yemedik hele de.
<laughs> Ya bir
Bir
Ha,
sohbetimize devam edelim.
belediye,
iyi ya, evet.
Bir şey diyor musunuz buradan?
belediye başkanı
Ne
Yok ne diyelim.
var ya Karapınar.
diyelim, bizi seven YouTube ailesine
He.
Oldu ya.
bütün selam.
Evet.
Evet.
Aleykümselam.
Toprak öldü,
Abone, abone
Allah razı olsun.
rahmetli oldu.
olmayan abone olsunlar.
Değil mi?
Evet.
He.
Evet.
Onun dayısı
Evet.
Sağ olun.
kızıyım ben.
Neydi o seni?
Ha, hı hı.
Akrabalar bak.
Birileri geliyordu kokakla.
Hayri Hüseyin amca.
Ha, Hüseyin amca, o da
Hayri Taşçı mı?
Evet.
sel içinde kaldı değil mi?
Kaldı ya. Onu da girdi.
Ona da selam söyle.
Hani öteki evlatları nerede?
Aleykümselam.
Hepsini.
Hüseyin amcam
Hüseyin abi çok selam.
Ha,
buradan izle.
Oğlum biri limanda çalışıyor.
Hayriye Taşçı abla hep ben bakıyorum.
Ha.
Biri bu kızım evli.
Sabah Durgadın ablam var.
Şey Hayri
İki
Evet evet. Hakan ben
Hayri Hayri
torunum var.
O nereye evli?
çok bakıyorum.
Taşçı ablayı gör.
Gobi'ye, Zonguldak'ta.
Epeyden beri gözükmedi, çıkmadı
Ha.
Ha.
piyasaya.
Torunları mı geldi onu da?
He.
Ha.
Yoğun biraz.
Tamam anladım.
Durgadın ablanın
Abi.
Tamam okey.
torunları torbaları geldi.
Biri dokuz
He.
E onların vakit geçiriyorlar.
yaşında, biri üç yaşında.
Evet
Şimdi
Oğlu büyüğü,
evet.
Evet evet evet
öyle oluyor.
biri büyüğü mü?
Sen
evet.
Gelecek onların videolar.
selleri atlatıyoruz.
Atlattık.
<laughs>
Çok şükür bir şeyimiz olmadı ama herkes iyi oldu.
İyi güzel ya.
Hüseyin amca evini sel basmış herhalde. Öyle dedim doğru.
Evet, bir Sel bastı ya.
Ya yaşa.
Onları oldu. Bizim çok şükür bir şey olmadı ama.
İnternet dayanmıyor bana burada bakar
Değil mi?
Ee, ya biz sohbetimize devam edelim.
Bizim de sel geldi ama şey çuvalda kum bulduk kum.
Evet.
Ha.
Allah razı olsun geldikleri için de.
Su buradaydı böyle.
Bizi seven her kimseye selam Almanya'ya.
Evet. Evet.
Değil mi? Deutschland'a.
Evet, Deutschland'da.
Deutschland'da. <laughs>
Neredesiniz?
Hüseyin abiden öğren. Es
He?
Biz, biz Esen'deyiz.
Esen.
Siz neredeydiniz?
Es.
Hamda.
Hamdolsun.
Ham.
Ha, Ham'da da çok işler var.
Hamda.
Ham'da da çok işler var.
Hamda. Evet.
Ne güzel. Allah razı olsun geldiğiniz için.
Aynen.
Ya bak bugün de pastamı yemek nasip oldu.
Ha. Evet. Nice mutlu yılları olsun Hakan.
Allah hepinizden razı olsun. Beni böyle sevip hatırımı sevip gelmişiz ya.
Ay. Ya amin amin.
Nice yılları.
İnşallah teyzeciğim, inşallah.
Sağlık ve huzur içinde.
İnşallah. Bugüne nasipmiş her şey.
Evet.
Bugüne nasip inşallah.
Sağlık ve huzur
Ha.
Evet.
içinde.
Abam yazmış ben görmedim.
Evet.
Bugün gördüm. Hani ben sosyal medyaya diğer fazla girmiyor.
Olsun.
Bugün girince hemen yazdım.
Ben, ben söyledim zaten.
Evet.
Evet, evet.
Evet, onlara fazla girmiyor.
Evet, evet. Olsun.
Evet.
Olsun, böylesi de güzel oldu.
Evet.
Bugüne denk
Çok güzel.
Ömür uzun olsun inşallah.
geldi.
Hadi her kimseye selam burada.
İnşallah.
Evet, hadi.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Siz torunlara, torbalara, uşaklara da selamlar olsun.
Evet.
Torunlara, torbalara selam.
İzlemeye devam etsinler.
Aleykümselam.
Hepsine.
Oldu hadi.
Senin uşaklar da gördük. Onlara da çok selamlar.
Evet, onlar da bakalım. Evet, bakalım.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Oldu hadi.
Ne güzel bak şalgam çaylar demledi.
He.
<laughs>
Haydi.
Ne güzel.
Sen de yeter.
İlk pastayı biz yiyeceğiz değil mi?
İyi bakalım. Evet.
Bak.
İyi bakalım. Afiyet olsun.
Hayırlısı olsun.
Bugüne de
Allah razı olsun.
Ha.
nasipmiş bak. Geçen niyetlendim.
Evet.
<laughs>
Yani.
Ya doğum gününe
Ya her şey nasip, her şey
Biraz
doğum gününe denk
nasip.
bak bir hafta önce gelecektim olmadı.
gelmesi.
Bir kalbimden de ne dedim biliyor musun?
Ha sorma bir sağ.
Belki dedim Hakan'ın doğum gününü bilsem dedim. Onu da kesmeyi
Bak
Bak bak bak.
yazdı.
gördün mü?
O günlere denk gelseydi gidecek.
Bak sen.